Sevgili koyun sürüsü Fenerbahçe taraftarı. Buyurun. Başkanınız az önce açıklama yapmış. Hiçbir yere gitmiyoruz. Mücadelemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu adamın mücadelesi ne arkadaşlar? Biz Fenerbahçe taraftarına şampiyonluk yaşatmamak. Hatta ve hatta Galatasaray'ın beşinci yıldızı takmasına o kadar müthiş bir gayretle mücadele veriyor ki Allah senin belanı versin Ali Koç. Allah senin belanı versin inşallah. Ya arkadaş bu adam kim? Kim lan bu adam, kim kim? Lan biz yedi yıldır bu adamı gönderemiyoruz lan. Adam bize kafa tutuyor. Fenerbahçe taraftarını hiçe sayıyor şu an bu adam. Ya siz uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Uyanın kardeşim, uyanın. Uyanın, Fenerbahçe elden gidiyor. Zamanında Aziz Yıldırım'ın memleket elden gidiyor lafını değiştiriyorum. Arkadaşlar Fenerbahçe elden gidiyor. Bakın gözünüzü açın. Bu işin şakası yok. Rakiplerimizin bizden daha başarılı olmasının tek sebebi Ali Koç değil elbette ki. Fakat bizim bütün başarısızlığımız Ali Koç. Ya rica ediyorum. Ya ne zaman akıllanacaksınız ya? Ya daha bir hafta önce taraftarlar istifaya çağırdı adam. Adam diyorum, özür dilerim. Ulan bu şahıs çıkıp taraftarı hiçe sayıyor ulan. Taraftarı hiçe sayıyor, hiçe. Bırakın gitmeyin lan maçlara. İptal edin kombinelerinizi. Böyle küstahlar Fenerbahçe.